Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Ee, biraz önce içtiğim, kapattığım kahve falımı şimdi sizler adına açmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. İnşallah çok güzel bir fal olur. Ee, ben hislerime inanıyorum, hislerime güveniyorum. Ee, ve sizlerin de bunu hissettiğini biliyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Abone olan olmayan arkadaşlarıma da saygım sonsuzdur arkadaşlar. Ee, emek veriyorsunuz, zaman ayırıyorsunuz, beni dinliyorsunuz ve yorumlarınızı tek tek takip ediyorum. Fallarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız ve kanalıma destek olursanız çok sevinirim sevgili dostlar. Hadi bakalım, dileklerinizi, isteklerinizi tutun. Hemen falımızı açmaya başlıyorum. Evet, şu fincanımızın içi. Evet, şimdi ilk şuradan bir başlayalım. İlk dikkatimi çeken e, gözyaşınız arkadaşlar. Gözyaşınız dikkatimi çekti. E, yalnız çok ağlamışsınız. Şimdi e, isminde ya da soyadında E harfi geçen e, bir kişi yüzünden çok ağlamışsınız. E, bu aklınızdaki kişi olabilir ya da aile fertlerinden bir tanesi olabilir sevgili arkadaşlarım. E, çünkü yan yana duruyorsunuz. E, E harfli kişi bir olaya sebep olmuş. Bir olaya sebep olmuş. E, ve sizin aranız aslında kendi aranızdaki problemlerden değil, tamamen başka kişiler yüzünden e, bozulmuş olan aranız var sevgili arkadaşlarım. Şimdi E, aslında bu durum e, özellikle aile fertlerinden bu sıkıntıyı yaşıyorsanız sevgili arkadaşlarım, e, sizi derinden etkilemiş bu durum. E, seçim hakkı olsa E harfli kişiyi e, kesinlikle seçersiniz. E, çünkü size olan hislerinde soğukluk var. E, aranızda büyük bir mesele. E, sizin üzüldüğünüzde, siz üzüldüğünüzde kalıyorsunuz arkadaşlar. Yani aranızda çok büyük bir mesele var. E, evet. Seçer misiniz o kişiyi? Seçersiniz sevdiğiniz için. E, fakat aranızda bir soğukluk çıkmış sevgili arkadaşlarım. Şu anda baktığımızda bir kişiye karşı içinizde e, intikam alma duygusu var arkadaşlar. Yani onun da sizin gibi acı çekmesini istiyorsunuz. E, bir arkadaşınızla e, bir, iki, üç, dört gün içinde arkadaşlar bir konuşma yapacaksınız. E, bu kişinin adında e, T harfi ve Y harfi var adında ya da soyadında. Ee, yakın zamanda e, sosyal medyada aklınızdaki e, kişiyle alakalı bir üçüncü kişiyle görmüş olabilirsiniz. Şimdi ex partnerini bekleyen arkadaşlarım, e, ex partnerinizin yanında bir başka birisi var, erkek ya da kadın. İzleyen takipçimin cinsiyetine göre değişir sevgili arkadaşlarım. E, ve sosyal medya üzerinden bunu görecek olabilirsiniz.
Sizin için bir hayal kırıklığı olacak. Ee, hiç beklemediğiniz bir şey ama artık her duruma hazırlıklısınız sevgili arkadaşlarım. Hazırlıklı olduğunuz için de e, bu durumu üzüleceksiniz. E, ama öyle çok böyle büyük bir üzüntüye sevk etmeyecek sizi. Şimdi artık rahat nefes alma zamanı gelmiş. E, kalbinizde, işlerinizle alakalı sevgili arkadaşlarım, e, halledemediğiniz, sürekli böyle kafanızın içinde e, bir takım soru işaretleri dönüp duruyor sevgili arkadaşlarım. E, bu soruların cevabını e, iki ve beş sayısı çıkmış. yirmi beş gün içinde bulacaksınız arkadaşlar. yirmi beş günü aşmayacak. yirmi beş gün içinde e, bu işinizle alakalı problemlerin ya da aklınıza takılan soruların cevabını yirmi beş gün içinde bulacaksınız sevgili arkadaşlarım. Kalabalık bir ortamdasınız. E, hareketli bir, hararetli bir konuşma var arkadaşlar. E, yani yeni arkadaşlıklar var. E, tabii ki gün içinde o kişilerle görüşmeleriniz olacak. Sizin için her sıkıntı üst üste gelmiş arkadaşlar. Yani arkanızdan böyle gülen eski dostlarınız var. E, artık böyle sizin kapınızı bile tıklatmayan, eskiden olsa her gün uğrayan ama artık kapınızı bile çalmayan ya da bir mesaj, bir telefon açmayan eski dostlarınız var. E, eski dostlarınızın şu anda yeni arkadaşları var arkadaşlar. O yüzden e, böyle bir e, plan mı, sistem mi kendilerine göre kurmuşlar. O şekilde devam ediyorlar. E, şöyle baktığımızda şu anda beni izleyen bayan takipçilerim, e, aklınızdaki erkeğin hem dönmesini hem de bazen dönmemesini istiyorsunuz. E, ve döndüğünde beni e, bulmasını asla istemiyorum diyorsunuz. Yani e, sizin o kişiye karşı da kafanızın karışık olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Karışık olmasa bu şekilde düşünmezsiniz zaten. E, şimdi pişman olan bir insan var fakat dile getiremiyor. Bu siz de olabilirsiniz. Bir kişiye ağzınızdan bir kelime çıkmış olabilir. E, ya da bir tartışmada hiç olmayacak bir şey söylenmiş olabilir. E, ama bu tartışma evet sizi ne kadar çok üzse de e, çok fazla üstünde durmuyorsunuz. Ama bir kişi e, kırılmış arkadaşlar. Kırılan bir kişi var. Şöyle susmak ve konuşmak asla istemiyorsunuz şu son günlerde arkadaşlar. E, yani susmak bazı konularda, size haksız gelen konularda asla susmak istemiyorsunuz ve bazen işinize geldiğinizde karşı taraf bir şey söylüyorsa asla konuşmak istemiyorsunuz. E, gözlerinizle e, anlatacağınız o kadar çok şey var ki tamamen gözlerinizle e, bazı şeyleri ifade etmeye çalışıyorsunuz. Demek ki o yangınları içinizde yaşıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda Bu falı dinleyen erkek takipçilerim. Ee, şöyle baktığımızda aslında arkadaşlar e, aklınızdaki kişiyle aklınızdaki kadının e, size anlatamadığı konular var sevgili erkek takipçilerim. E, etrafında çok dedikodular birikmiş. Ama e, siz bu konuda ondan şüpheleniyorsunuz. Bazı konular var, o kişiye atılan iftiralar var ve siz de şüpheleniyorsunuz. E, aranızda yaşanacak bir tartışma var ya da tartışmaya e, katılan bir başka şahısın isminde C harfi bir erkek var arkadaşlar. Yani sizin şu anda o bayan arkadaşınızın, e, ex partnerinizin ya da sizden ayrılan eşinizin yanındaki kişinin isminde C harfi var arkadaşlar. Adında ya da soyadında geçen. E, vallahi kıskançlık da olabilir ama siz bu kişiyle bir daha görüşmek istemeyeceksiniz. Çünkü öyle şeyler duyuyorsunuz ki e, yani kulaklarınızı kapayamıyorsunuz daha fazla. En azından bunu söyleyeyim şimdi. Geçmişinizde yaşadığınız büyük bir sıkıntının hala etkileri üstünüzde sevgili arkadaşlarım. Ee, aslında siz ayrılığı, maddiyatı, sağlığı e, cani gönülden üstlenmişsiniz. Her şey başım üstüne demişsiniz. E, ve bu uzun zamandan beri de yeni yeni atlatmaya başlamışsınız. E, fakat etraftaki insanlar o kadar dönek çıkmış ki, açık açık söylüyorum, dönek çıkmışlar, iki yüzlü çıkmışlar. E, siz artık gerçekten insanlara anlam veremiyorsunuz. Kimin ne yapmak istediği, ne istediği e, ya da nasıl bir yola saptığını asla bilmek istemiyorsunuz. E, ve bilmemeniz de gereken birçok şey var arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz zaman o insanlardan direkt mideniz bulanacak. O derece söyleyeyim. Şöyle bakacağım. Bakın arkadaşlar, e, şimdi e, bir birleşme olacak burada. Bir erkekle kadın, kadının birleşmesi var. E, fakat daha önceden bu kişiler kavgalıklıymış. Şu anda bir birleşme yaşanacak. E, her ikiniz de e, sorunlara böyle sünger çekmeye razısınız. Cani gönülden razısınız. E, yalnız e, başkasının bir davranışı tekrar şu anda bir ilişkiye başlarsanız e, eskiden yaşadığınız sıkıntıları tekrar yaşayacaksınız. Çünkü sizin e, mutlu olmamanızı isteyen etrafınızda bir insan var. Ve bu kişi sevgili arkadaşlarım şu anda hayatınıza birisini, birisini alsanız tekrar aynı şeyleri yapacak. Yani demek ki böyle e, o etrafındaki bütün insanları mutsuz etmek isteyen bir insan. E, kendi de mutsuz demek ki. Öyle görmüş, öyle yetişmiş. Yapacak bir şey yok. İnsanların e, halleri arkadaşlar. Bakalım dilekleriniz bana neler söyleyecek. Şu tabağımızın içi sevgili arkadaşlar. Şimdi Bakın anneniz mi ablanız mı bilmiyorum. Ee, yaşı kırk yaşın üstü. E, bir erkeğe sırtını dönmüş. Şu anda bulunduğu haneden ayrılık var arkadaşlar. Şu on on beş gün içinde bunu yaşayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bir ayrılık olacak. Ee, kısa mı sürer, uzun mu sürer bunu diğer fallarda tekrar bakarız. Ama bir kadın olduğu bariz ortada. Ee, bir erkekten sizin hanede birebir e, o erkekten sırtını dönmüş kapıdan dışarı çıkıyor arkadaşlar. E, ve gideceği yer yine bir bayanın yanı. Kardeşidir e, ya da kızlarından bir tanesidir ya da oğludur. E, oraya gidecek. E, yalnız şöyle baktığımızda bir çocuk var. Hmm, bir erkek çocuğu. Şöyle e, top gibi bir sıkıntı o erkek çocuğunun kucağında arkadaşlar. E, bu erkek çocuğu e, ya anneden ayrı yaşıyor ya babadan ayrı yaşıyor. E, buruk. Kafası buruk çıkmış arkadaşlar. Yani buruk çıkmış. Tamamen böyle kafasını öne eğmiş. E, sanki böyle hiçbir şeyden zevk almıyor, keyif almıyor. E, yani bu anne babanın yaşadığı sıkıntılar bu çocuk her şeyden haberdar. Hissediyor, biliyor, farkında. E, ve o yüzden de bazı özentileri, e, bazı hasretleri var bu kişinin. Allah da kimseyi annesiz babasız bırakmasın. Evet, mecburi sebeplerden dolayı bazen öyle şeyler yaşanabiliyor. E, ama keşke olmasa. Keşke bir çocuk hep annesiyle babasıyla e, ölene kadar birlikte yaşasa arkadaşlar. Ne yazık ki günümüzde bu çok zor. Şöyle baktığımızda dileklerinizin hane ile ilgili, kendi haneniz, ailenizin ya da aklınızdaki yani eşinizin ailesiyle ilgili, eşinizin ailesinin şu anda hanesinin içi kalabalık, e, tartışmalı ve bol dedikodulu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, o dileğiniz eşinizle alakalıysa, eşinizin ailesiyle e, kesinlikle onların müdahalesi size, siz onun hayatında olduğunuz sürece onların devam edecek. Sağlık yönünden çok şanslısınız. İş yönünden de çok şanslısınız. Çünkü iş yönünden, sağlık yönünden şanslı oldunuz mu tamamdır arkadaşlar. İlişkiymiş, ilişkilermiş, üçüncü kişiymiş, bunların hepsi hep olacak hayatımızda. Bugün olmazsa yarın yine karşımıza çıkacak. Allah hepimizi beterinden saklasın. Allah hepimizi iyi insanlarla denk getirsin arkadaşlar. Tek diyebileceğim bu. Ee, Allah herkesin kalbine de merhameti, vicdanı versin arkadaşlar. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.